Sky Medya Çalışan Türkiye'yi sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Çalışan Türkiye'den merhaba. Cem Seymen ben. Çalışan Türkiye'de özellikle katma değerli üretim yapan eğitimden mimariye kadar birçok farklı firmanın aslında yeni ekonomik modele uyum sağlayarak, dünyayla bütünleşerek, katma değerli üretim yaparak ekonomiye sağladığı katkıları keşfetmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız bu haftada yaptıklarıyla adından söz ettiren, aslında cari açığın kapanmasına yardım eden ve inovatif fikirlerle, girişimcilikle, çünkü girişimcilik Türkiye'nin en büyük sermayesi, hele hele gençlerin yeni ve inovatif fikirlerle girişimciliğe bu kadar yatkın bir ekonomiyi yaratma hevesi bence Türkiye'nin elindeki en büyük güç. Önemli olan bu gücü kullanabilmek, katma değere dönüştürebilmek ve ekonominin kalkınmasına yardımcı olabilmek. Dünya artık girişimcilik dünyası. En büyük şirketlerin 10 yıl önce hayatımızda bile olmadığını, dünyadaki en büyük markaların daha önce hiç olmayan fikirlerle birlikte doğduğunu unutmayalım. Arkadaşlarımız seçtikleri firmalarla gittiler, konuştular, ne yaptıklarını sordular ve ortaya çıkan manzara gelecek için umut verdi.
Ben İstanbul Üniversitesi İnşaat Mühendisliğinden mezun oldum. Creative Design firmasını 2008 yılında kurduk. Mimarlık ve mühendislik projeleri, tasarımları yapan, son 2 yıldır da inşaat işlerine giren bir firmadır. Yaklaşık 15 yıldır bu sektörde hizmet eden 5 milyon metrekare yakın tasarım projesi yapmış bir firmadır. Kuruluş amacımız bir projenin tasarım aşamaları olan mimarlık ve mühendislikler kalemleri arasındaki kopukluğu tek bir bünye altında, bir yapı altında çözmek. Normalde proje tasarımları mimarlık, statik, elektrik ve mekanik büroları arasında dağılarak çözümlenir. Biz bütün proje kalemleri A'dan Z'ye tek bir çatı altında çözmek için hedef aldık ve bu bağlamda farklı bir mimarlık ve mühendisliğin bir bütün olarak çözülmesi üzerine hedef yaptık. Bunu şöyle özetlemek istiyorum. Proje tasarımını bir insanın, bir konut, bir yapının tasarımını bir insanın tasarımı gibi düşünürseniz, mimarlığı insanın görsel görünüşü, boyun uzunluğu, işte vücutun gözle görülebilen bütün argümanları olarak düşünürseniz, statik mühendisliğini, proje tasarımını onun kas ve iskelet yapısı, Elektrik mühendisliğini onun sinir yapısı, makine mühendisliğini iç organları gibi düşünebilirsiniz. Bu bağlamda baktığınızda bunların aslında hepsi bir bütün ama daha çok insanları, halkı ilgilendiren kısmı yapının dışta görüneni olduğu için mimari kısım halk tarafından daha dikkat çekilen ve görünen bir detay olmasına rağmen diğer mühendislik dalları sonradan fark edilen bazı detaylar haline geldi. Dolayısıyla halkın çok dikkatini çekmeyen bir mühendislik departmanı arka planda çalışıyor. Yapılması gereken projenin tasarımı tek bir büro üzerinde, örneğin mimarlık bürosu üzerinde teslim edildikten sonra kalan mühendislik kalemleri yeterli ilgiyi, yeterli önemi alamadıklarını görüyorsunuz. Bu da ortaya çıkan yapının, yani görüntüsü çok güzel olsa da iskelet kas sistemi ya da organları ya da sinir sisteminin çok başarılı olmayan, daha sıkıntılı bir hal alabildiğini veya çözüm yöntemlerinin ekonomik olmayan bir noktaya gittiğini görebiliyorsunuz. Bizim burada asıl en büyük aşamamız bir projenin A'dan Z'ye tasarım aşamasında bütün mühendislik ve mimarlık kalemlerinin birlikte çalışması, konsept aşamasından uygulamanın bitimine kadar olan bütün aşamalarda bütün bu argümanların birlikte karar verip çekincelerini, yorumlarını katarak harmanlaması.
Gençlere tavsiyem, yeni fikirlerle, yeni girişimlerle, yeni firmalarla, yeni işbirlikleri fikirleriyle ortaya çıkın, pes etmeyin ve daha fazlasını yapmak için mutlaka işbirliği yapın. Finans önemli. Arkasında finans desteği ve önüne açılan umut aslında en büyük anahtar. Önemli olan başarısızlık gibi bir kelimeyi akıldan çıkarmak ekonominin en büyük anahtarı. Tüm dünya büyük zorluktan geçiyor. Tüm dünyanın önündeki engeller aslında firmaları umutsuzluğa sürüklüyor. Ama unutmayın, gün doğmadan önce en karanlık zaman şafaktan önceki vakit. Ben Türkiye'yi hep ona benzetirim. Şafak mutlaka söker. Hele girişimciler için mutlaka başarı gelir. Yeter ki inancı kaybetmeyelim. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Sky Medya çalışan Türkiye'yi sundu.